Kaydı başlat. Hayatımda ilk defa Fall Guys oynuyormuşum gibi oynayacağım şimdi. Trabzonspor Lig, Havşak bile Hanzi. Bu ne? Şimdi ben bu yuvarlaklarda hiç koşmasam döndürecek mi beni her türlü?
Ok var ya abi, ona göre dönüyor.
Neyse ben koşu bandına binmeyi severim, o yüzden ok yönünün tersinde koşmam lazım.
Yavaşlarsın.
<laughs> Evet öyle oluyor. Allah'ım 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 Allah'ım. İki Trabzonlu yan yana gidiyoruz. Havşak haydi Trabzonlular.
Arkadan da sakız geliyor. Arkandan da sakız geliyor. Şu an yanındayım.
Allah. Gel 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 gel. Hop ben seni tutayım ha. Ay tutayım seni ha.
<laughs>
Gel buraya gel.
Ben severim. Öyle kahpelik yapılmasından seviyorum. Lan!
<laughs> Az daha atıyordum aşağı. Aa!
Kaldım ki evde.
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aşağıdan da devam ediliyormuş. Gel gel. Hadi hadi hadi. Lan topu çekin, topu çekin.
Lan!
Aa! Tutuyorum tutuyorum. <laughs> O.
Lan!
Kalifiyet ilk turdan elenen bizden değildir.
Bu da çok kötü.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aa, bunlar ne lan sektiriyor geri? Ben burayı sevmedim. Abi bu ne? Çıkacağız mı buradan?
Evet, o şey.
İtiliyor.
Abi orası labirent.
<gasps> Ve itiliyor kutular. Ananı vurma lan öyle bir daha. Yapma ne olursun. Gün olur devran döner unutulursun. Yetiştim lan. Beni de alın, beni de alın, beni de alın. Ben de geleceğim canım, ben de geleceğim. Allah cezanı, bunlar geri sektiriyorlarmış. Ha bu da yarış olandan. Oo ben hızım. Şimşek McQueen.
Kaçao.
Kaçıyor. Bunlardan geçemiyorum. Ben malım galiba. Aha buralar açık. Yapıştır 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 yapıştır.
Geçemiyorum abi.
Ben geçtim. <laughs> Tersten dön bir daha.
Lan lan lan.
Lan.
Açıl, açıl. Aha abi sen misin? Açıl.
Hayır, hayır. Açıldı geri gittim. Açıldı geri gittim. Hayır, acı. Mal gibi gittim oraya.
Benim kendime yeni rota.
Koş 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 koş.
Abi gel.
Geliyorum. Geldim geldim geldim. Koş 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 koş. 17, 18, 19, 20. Kaldı 21. Ya ben bunu hiç sevmiyorum ya. Burada tersine koşsak ne oluyor? Neyse boş ver. Risk almaya değmez. Allah. Aa birileri düşüyor. Allah. O düşenlerden biri de ben olacağım. Az kaldı. Kafamı vurup vurup duruyorum. <laughs> Hadi bir kişi daha eğlensin. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur.
Ah, ah.
Oh be. Kaldı 13. Trabzonlu jelibonla. Neyli jelibonsun lan sen?
Saklı.
Sakız.
Sak.
Trabzonlu jelibonla sakız kaldı. Ya bunu hiç sevmiyorum. Bir de çok sona bıraktı. Herkes birbirini bekleyecek şimdi burada. Neyse ilk başlardan öleyim de bari.
Mahvoldu.
Sonra gidip diğerleri açsın. İçimden bir ses diyor ki tam önüm dolu. Zort. Ha Valdo gidiyor. Valdo aşağı düştü. Yarışmacımız Yaşar. Yaşarlardan bir tanesi güzel gitti. Yaşar. Yaşar yanlışlıkla iyi açtı orayı. Yaşar. Aha bir yer daha. Oo Yaşar. Çok iyi. Cesaretli bir abimiz var. Aha. Evet bitiyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Ben sadece izleyeceğim.
Çok az kaldı. Doğru yoldayız. Son nokta. Allah Allah Allah.
<laughs> Sen giremedin mi?
Giremedim.
<laughs> Ben girdim. Ah lan Valdo. Temsil edeceğim bizi. İki Trabzonlu kaldık yan yana. Uşak. Biri donsiz Trabzonlu, biri donli. Ya ben bunu sevmiyorum. Ne gelirse de sevmiyorum ya. 7 kişi. Evet, 7 kişi eğlenecek, bir kişi hayatta kalacak. Çok güzel. Gerçekten 10 numara. Keyfim meyfim 10 numara. Hayatım böyle 10 numara. Keyfim meyfim 10 numara. Hayatım böyle 10 numara. Mavilerden versene bana. Mavilerden versene bana. Beni ellemeyin, beni ellemeyin, beni ellemeyin. Beni ellemeyin. Mavi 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 mavi. Mavi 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 mavi. Mavi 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 mavi.
Abi dönüyor.
Daha çok mavi, daha çok mavi. Mavi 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 mavi. Azaldıkça düşmesi daha çok zorlaşmayacak mı bizim? Sabaha kadar böyle oynayacağız yani. Kör olup yanlış yapan kaybedecek. Aa, he. Oo, şimdi anladım. Şimdi anladım. Hayır. <laughs> Tamam. Mavilerin sonu geliyormuş.
Sana dönüyor. Sana dönüyor dedim ben.
Ben şey aşağıda yenilenip tekrar geliyor sandım. Dur bakayım kim kazanacak. Aha gitti. NT be abi.